Ve huzurlarınızda tek kişilik dev kadro Yavuz Bağcı. Evet arkadaşlar, güçlü, güvenli, kalıcı, karlı bir network marketing ticaretini nasıl inşa edersiniz? Onunla ilgili tecrübelerimi paylaşıyorum sizlerle bu kanalda. İnşallah faydalı oluyordur. Zamanınız varsa buyurun. Bugün gerçek zenginlik üçgenini işleyeceğiz. Sağlık bir tarafta, zaman bir tarafta ve varlık dengesi. Gerçek zenginlik, yani zenginlik dediğimizde sadece aklımıza para gelmemeli. Zenginlik dediğimiz şey bu üçünün belki de bir araya gelmesi. Yani bir insan evladı hayatta başka ne ister ki? Sağlıklı olayım, e, efendim varlığım olsun, bir de zamanım olsun, değil mi? Şimdi hayatta ulaşmak istediğimiz asıl seviye nedir? Bu soruyu kendimize mutlaka sormamız gerekiyor. Yani birçoğumuz zenginlik dendiğinde işte maddi varlıkları böyle gözümüzde canlandırırız ancak gerçek zenginlik sadece paraya sahip olmakla sınırlı olan bir şey değil, olamaz. Zenginlik sağlığınızı, zamanınızı ve maddi varlıklarınızı dengeli bir şekilde bir araya getirdiğinizde anlam kazanan bir şey. Zenginlik böyle bir şey. Yani bu üç unsurdan birisi eksik olduğunda hayatınızda boşluk hissedersiniz. Olmaz. Eksik bir şey, bir şey eksik olur. Önemli bir şey eksik olur. Peki sahip olduğunuz maddi varlıkları sağlık olmadan nasıl şey yapacaksınız yani, efendim keyfini çıkartacaksınız? Ya da yani sağlıklı olsanız bile bu hayatı yaşamaya şey yoksa, yani sağlığın var, yaşamaya şey yok, ne derler, Zamanın yok yani. Varlıklısın, sağlıklısın, zaman yok. Yani parayı yiyecek ya da işte onların keyfini çıkartacak zamanın yok. Ne işe yarar ki varlıkların yani? İşte bu yüzden gerçek zenginlik dediğimiz şey sağlık, zaman özgürlüğü ve maddi varlıklar. Üçgeninde saklı belki de. Sağlık olmadan zenginlik ne ifade eder? Gelin bunun üzerine biraz konuşalım. Şimdi sağlık yaşamın temeli. Yani temel direği yaşamımız. Sağlığınız olmadan sahip olduğunuz hiçbir şeyin tadını çıkartabilmemiz mümkün değil. Yani günümüz dünyasında birçok insan maddi varlıklarını arttırmaya odaklanarak tabii geçiriyor hayatı. Nakit akışı olsun, şu olsun, bu olsun. Evet doğru, tamam, bunlar önemli. Fakat bu süreçte maalesef çoğu kişi sağlığını da farkında olmadan ihmal eder.
İyi düşünün bunu. Oysa ki sağlığımızı kaybettiğimizde sahip olduğumuz parayla bunu geri kazanmamız her zaman mümkün olmayabilir. Birçoğumuz iş hayatının yoğun temposu içinde kendimizi kaybederiz bir şekilde. O yoğunluk keyif de verir birçok insana ya da bazı insanlara. Efendim çok yoğun olma şeyi, psikolojisi. Tabii kaybederiz kendimizi ve bir gün bir sağlık sorunuyla ya da sorunlarıyla karşılaştığımızda şunun farkına varıyoruz. Gerçek zenginlik önce sağlıklı bir beden ve zihinle başlıyor aslında. Zenginlik önce bu. Vehbi Koç'un bir şeyi vardır böyle röportajda, diyor ki sağlıklıysan bir yaz. Paran var mı? Varlığın var mı? Yanına bir sıfır koy. Etti 10. Efendim zaman özgürlüğün falan da var mı? İşte yanına bir sıfır daha koy. Neye sahipsen yanına bir sıfır koy. Gitgide artar. Sağlığın üzerine bina edilir her şey. Ama sağlık yoksa istediğin kadar diyor şey koy, sıfır koy. Hepsi diyor koca bir sıfırdır. Çok çok güzel bir yaklaşım. Sağlıklı olmanın değeri, değerli dostlar, genellikle onu kaybettiğimizde anlaşılır. Yani sağlık dediğimiz şey Yaradan tarafından bize değil mi? Verilen bir şey, bedava verilen bir şey. Ancak işte kaybettiğimizde anlıyoruz. Sağlığımızı korumak yalnızca yaşam kalitemizi arttırmıyor. Aynı zamanda kazandığınız parayı keyifle harcayabilmenizi de sağlıyor. Zengin bir insan sağlığını kaybettiğinde parasıyla işte huzuru ya da mutluluğu şey yapamıyor. Yani satın alabilme şansı yok. İşte bu yüzden zenginlik dediğimiz şeyin temeli sağlıkla başlıyor. Maddi varlıklarınızın gerçek tadını çıkartabilmek için önce sağlıklı olmak zorundasınız. Zaman belki de en değerli kaynağımız, değeri şuradan şey oluyor, ne derler, kaynaklanıyor. Kısıtlı olan tek kaynağımız. Geriye gelmeyecek olan tek şey. Sağlık dahi geriye gelebiliyor ancak zamanın gelebilme şansı yok geriye. Hayatta her şeyin telafisi var, olabiliyor. Ancak zaman dediğim gibi geriye getirilemeyen tek kaynak. Zamanı akıllı kullanmak gerekiyor. Gerçek zenginliğe ulaşmanın bir diğer şeyi, unsuru. Zamana sahip olabilmek. Çoğu insan kariyer basamaklarını tırmanırken ya da işte ne bileyim varlıklarını arttırmaya çalışırken zamanlarını tabii zaman yatırımı yapıyorlar, zaman harcıyorlar. İşleri yoğunlaşıyor, sorumlulukları artıyor. Fark etmeden zamanları ellerinden kayıp gidiyor. Yani günlük koşuşturma içinde sevdiklerine, işte hobilerine, ne bileyim kendilerine ayıracakları vakti kaybediyorlar. Yani sonunda belli istedikleri maddi başarıya ulaşıyorlar, doğru. Ancak bu süreçte kaybettikleri zamanı geriye kazanabilmek mümkün değil.
Zaman gerçek zenginliğin en önemli bileşeni eğer bana sorarsanız. Yani sağlıklı bir bedene sahip olabilirsiniz. Yani olsanız da mesela hayatı doyasıya yaşayacak zamanınız yoksa zenginliğiniz anlamsız hale gelir. Zamanınızı kontrol etmek ve hayatınızı dengelemek maddi zenginlikten bence daha kıymetli. Kendinize zaman ayırmak, sevdiklerinizle vakit geçirmek, hayattan keyif almak için yeterli zamanınız yoksa eğer, ne kadar varlıklı olursanız olun, ne kadar büyük servete sahip olursanız olun, gerçek zenginliğe ulaşmış sayılmazsınız. Bunu Robert Kiyosaki de çok çok güzel işler kitaplarında. Gerçek zenginlik üçgeninin üçüncü ve son bileşeni maddi varlıklar. Maddi varlıklar hayatınızı kolaylaştırır. Yani size fırsatlar sunar ve yaşam standardınızı yükseltir. Ancak sağlığınız ve zamanınız olmadan maddi varlıkların da değeri azalıyor. Zengin bir yaşam sürmek sadece paraya sahip olmakla sınırlı değil. Yani sağlıklı bir yaşam tarzı ve yeterli zaman yönetimi ile parayı doğru kullanmak. Para hayallerinize ulaşmanızı sağlayan bir araç sadece. Ancak bu araç tek başına işte zenginlik anlamına gelmiyor. Bunu anlamamız gerekiyor insan evlatları olarak. Birçok insan varlıklarını arttırmaya odaklanıyor. Tamam, güzel. Zamanlarını ve sağlıklarını kaybettiğini fark etmiyor o sırada. Bu da onları gerçek anlamda tabii ki zengin statüsüne sokmuyor. Şimdi adam var, şeyi var, yani parası var. Sağlığına bakıyorsun yerlerde sürünüyor. Zengin mi abi bu adam şu anda? Yani maddi varlıkların yanı sıra bu varlıkları değerlendirebilecek bir sağlığa ve işte onları yaşayacak zamana sahip olmak gerçek zenginliğin bence özü. Buna yani gerçek zenginlik üçgeni ismini verebiliriz. Yani sağlık, varlık ve zaman. Bu noktada kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Yani bu üçgene sahip olmamızı sağlayacak bir işimiz var mı ve bir yaşam tarzımız var mı? Network marketing gibi iş modelleri size bu üçgenin her bir parçasını dengeli bir şekilde sunabilir. Network marketing sadece maddi kazanç sağlamaz. Aynı zamanda işinizi esnek bir şekilde yönetebilmenizi ve zamanınızı daha verimli kullanmanızı sağlar. Sağlığınızı korurken işinizi geliştirir ve varlıklarınızı da arttırabilirsiniz. Network marketing iş modeli özgürce çalışabilmenizi, kendinize ve sevdiklerinize daha fazla zaman ayırabilmenizi sağlayan bir sistem sunar.
Esnek çalışma saatleri vardır. Bu sayede iş ve hatta uzaktan çalışma vesaire. İş ve özel yaşam dengesini kurmak daha kolay hale gelir. Ayrıca şu da var, yani network marketing işinde çalışarak hem sağlığınıza yatırım yapabiliyorsunuz hem de maddi kazanç elde edebiliyorsunuz. Bu iş modeli sağlıklı şeyle yani yaşam kalitenizi arttıracak ürünlerle hem kendi sağlığınızı hem de çevrenizdekilerin sağlığını koruyabilme imkanını da sunuyor. Toparlayalım. Gerçek zenginlik nedir? Sağlığa sahip olmak, zamana sahip olmak ve varlığa sahip olmaktan geçiyor. Gerçek zenginlik sadece maddi kazanç değil, sağlık, zaman ve maddi varlıkların üçünü de dengeli bir şekilde bir araya gelmesinden oluşuyor. Gerçek zenginlik. Hayatınızı bu üçgen etrafında kurguladığınızda başarı ve tatmin çok da ya da işte keyif, hayattan aldığınız keyif çok daha yüksek olabiliyor. Sağlıklı bir bedene sahip olup zamanı iyi yönetebilmek, zamana sahip olabilmek ve maddi varlıklarımızı arttırmak bizleri gerçek anlamda zengin insan sınıfına sokar. Network marketing gibi iş modelleri bu üçgeni, sağlık, varlık, zaman, bu üçgeni dengeleyerek size hem maddi hem de manevi bir zenginlik sunabilir. Arkadaşlar, hayatınızdaki önceliklerinizi tekrardan gözden geçirmenizi öneririm. Sağlığınıza özen gösterebiliyor musunuz? Zamanınızı verimli kullanabiliyor musunuz? Zamana sahip misiniz? Maddi hedeflerinize ulaşabiliyor musunuz? Bu soruların cevaplarını bulmak gerçek zenginlik yolculuğunun başlangıcı. Bu soruları sorabilmek kendimize. Sağlıklı bir şey yaparken, yani yaşam sürdürürken zamanı verimli kullanabilmek, zamana sahip olabilmek ve maddi varlıklarınızı arttırmak hayatta ulaşmak istediğiniz seviyeye çıkmanızı kolaylaştıracaktır. Unutmayın, bu üçgen diyelim buna. Bu üçgeni tamamlamak tamamen sizin elinizde. Bizler de böyle videolarla network marketing konusunu işliyoruz. Gerçek zenginliği formülüne sizi ulaşmanıza yardımcı olacak önemli araçlardan bir tanesi network marketing. O yüzden dolayı videonun altına yorum, sorunuz varsa soru, yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir akşam olsun.